Bu videomuzda eksik verilen harflerden dizileri bulmaya çalışacaksınız. Bakalım dizi bulma oyununda ne kadar iyisiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. İlk soruyla başlayalım. Diziyi tahmin et. Yalı Çapkını. Bence bunun hangi dizi olduğunu bulabilirsin. Evet, Bahar. Diziyi tahmin et. Sahipsizler.
Dedim ki her şey bende var.
Sahipsizler dizisi hangi kanalda oynuyor biliyor musun? Star T V dediysen videoyu beğen. Beşinci soru. Çok güzel gidiyorsun. Eşref Rüya. Diziyi tahmin et. Kızıl Goncalar. Bu dizi çok popüler. Sence hangi dizi olabilir? Uzak Şehir.
Haydi.
Çağatay Ulusoy'la arkadaş olmak veya Afra Saraçoğlu ile tatil yapmak. Hangisini seçersin? Bakalım eksik harflerden diziyi bulabilecek misin? Bir Gece Masalı.
I run the place and guess who I bring it up. Pull up, hot, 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 yeah we hot.
Dokuzuncu soru. Diziyi tahmin et. Leyla. İyi bir izleyiciysen bunun hangi dizi olduğunu bulabilirsin.
Gönül Dağı.
Sevgilim esmerim sebebim bir gün bir
Oyuncuların yerini ezberle. Su Burcu Yazgı Coşkun nerede? Doğru yaptıysan videoyu beğen. Bakalım bunun hangi dizi olduğunu bulabilecek misin? Teşkilat.
Like Baba Gringo. Elimdeki senin manitandan daha
Diziyi tahmin et. Kızılcık Şerbeti. on dördüncü soru. Sence bu hangi dizi? Hudutsuz Sevda. Bir buton seç. Mavi veya kırmızı. En sevdiğin oyuncuyu yoruma yaz. Bunu sadece dizi konusunda çok iyi olanlar bilebilir. Masumlar Apartmanı.
Bana yalan söylediler kaderden.
İnci Taneleri.
Bulup oyuna getirdi yine tuzaklarına düşürdü beni.
Videonun sonunda kaç tanesini bildiğini yoruma yazmayı unutma. Kuruluş Osman. Farklı olanı bul. Bu eski diziyi tahmin edebilir misin? Kurtlar Vadisi. yirminci soru. Bu dizi çok güzel. Tozkoparan.
Rengi yıldızlardan, Yanıma gel be pamuk prenses, kafamın içinde.
Arka Sokaklar.
Takılamaz.
Tamam, çalışmayalım o zaman.
Hudutsuz Sevda Halil İbrahim karakterinin gerçek ismi nedir? Deniz Can Aktaş. Gassal.
Kadar gerçekleri görüyorsun.
Bakalım bu diziyi kimler bilebilecek? Siyah Kalp.
Yüreğimden vurdun mu? Ben böyle ağlarken.
Deha.
Ama sen beni tanımıyorsun. Öz oğlunu tanımıyorsun.
Buraya kadar izlediysen tebrik ederim. Sandık Kokusu.
Gel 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 gün ışığım gel. Gel çok karışık.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.